Kızlar, canlar, yepyeni videodan selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Siz soracak olsanız iyiyiz. <laughs> Bizimkiler benden daha önce çıktı. Biz ev işlerini bitirdik, çıktık şimdi. <laughs> Şimdi benden önce çıktı çocuklarla. Parkta sallandırıyor onları. Ben de şu an yana gidiyorum. Biraz gezelim dedik. Yeni yılın tadını çıkaralım. Bakar mısınız? Şunlara çok tatlılar. Come Azra, gelmiyor. Come. <laughs> Şimdi biraz gezeceğiz. Almanya tabii kapalı olduğu için biraz gezeceğiz, dolaşacağız. Bugün kıpkırmızı giyindik kızımla. Kızımın aynı da şeyi var, tişörtü benim gibi. Babasıyla aynı renkte. Erkekler de aynı giyindiler. Fatma. Evlere geldik. Ee, dışarıda çok çekmedim çünkü hep gittiğimiz yerlere gidiyoruz. Ee, sizin canınızı sıkmamak için hiç aynı içerikleri göstermemek, göstermek istemedim. Ee, bir işte e, McDonald's'a gittik. Ee, ben kendime bir milkshake aldım. Azra dondurma yedi. Eşim de Red Bull içti. Ee, ailecek iki bin yirmi beşin bir Ocak gezmesini yaptık. Ice cream yedin mi anneciğim sen? Vlog da iki günlük vlog olacak canlarım. Ben şimdi yemek yapacağım. Hem yemek yapıp sizle birazcık böyle e, sohbet edelim istedim. E, dün yeni yıldı canlar. Umarım yeni yılınızı güzel geçirmişsinizdir. Ben çok güzel geçirdim. E, iyi ki annem babam geri dönmüşler e, izinden. Güzel geçti. Onlar olmasaydı yalnız dışarı çıkıp yemek yiyecektik ve hani bizim için bir anlam olmayacaktı. Yine de insan yani eğlenirdi okey ama yine de aileyle başka oluyor. Ee, öyle. <laughs> Zaten diğer vlogta izlemişsinizdir. Ay canlar, o vlogu aslında bugün şey yapmak istiyordum. Editleyip yayına salmak istiyordum. Ama siz çoktan izlemiş olacaksınız şu anda da. <laughs> Ben hala o videoyu editlemedim. Akşama e, inşallah zamanım olursa editleyip yarın da yayına salacağım. Ama siz çoktan izlemiş olacaksınız. <laughs> E, bu vlogta artık sanırsam e, şu anda izlediğiniz vlog iki günlük vlog olacak. Çünkü e, bugün çok içerik çıkmayacak. Dediğim gibi çekmek istemedim aynı içerikleri. Şimdi yemek yapıyorum. Pilav yapacağım ve e, şimdi eti haşlayacağım, dana etini. Öyle canlarım. Sizin yeni yılınız nasıl geçti? Ee, Yeni yılda hiçbir şey değişmedi. <laughs> İnsan öyle bir umudu vardır ya, hani işte o saniye anında girdiğinde insan her zaman yani çocukluğumdan beri işte aa bak değişti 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 diyordum hep kendi kendime ama hiçbir şey değişmiyor. Küçükken insan başka değiş başka düşünüyor ama büyüdükçe insan anlıyor ki e, yeni yıl geldiğinde hiçbir şey değişmiyor. Aynı şey, her şey aynı kalıyor. Çocuklarımız büyüyor, biz yaşlanıyoruz. Ay ben şey büyüdükçe böyle yaş aldıkça kafam mı yaşlanıyor? <laughs> Ee, çocuklu olunca gerçekten başka düşünüyor insan. Şimdi benim de çocuğum olmasa, evli olsam ben de oradan oraya gezerim. Ama insan iki çocuklu olunca çocuklarınızı düşünmeniz gerekiyor. Ondan sonra eşin geliyor. Ondan sonra sen, ondan sonra annen baban. Çok değişik. Allah isteyen herkese anne olmayı nasip etsin diyorum. Ee, çok güzel bir duygu ama sorumlulukları çok var. Allah herkese sağlık, güç versin anne olanlara, baba olanlara. Ay soğan da soruyorum şu anda. <laughs> Gözlerim yaşarıyor. <laughs> Neyse canlarım, ben yemeğimi yapayım. Tekrardan sizi açarım. Şu anda odamdayım. Ee, yemeği ateşe vurdum ben. Oluyor, et kaynıyor. Şimdi ee, <laughs> ne zamandır, bir haftadır şu çantaya geçiş yapmak istiyorum. Bir türlü yapamıyorum. Ee, şimdi onu bir düzenleyeyim dedim. Ee, ben çantaya görüldüğü üzere bunlar şu anda bu bende olanlar, evimde olanlar hiçbir şey. Annem geldi, daha bir sürü benim çantalarım var. Onları almak istemedim çünkü yer yok. En çok sıklıkla kullandığım aldım. Şu bundan boyu çanta. Ee, şimdi buna geçiş yapmak istiyorum. Diğer videoda görüldüğü üzere görmüşsünüzdür. Bunu halam bana hediye etmişti. Buna geçiş yapacağım şimdi. İçine he, çantanın, çantalarımın içine bakacağım. Ee, ne bana lazımsa onları koyacağım. Akşama da herkes uyuduktan sonra, ne kız, herkes uyuduktan sonra çantamda ne var videosu izleyeceğim. Benim e, en çok sevdiğim videolardan çantamda ne var videosudur. Onları izleyeceğim. Ne eksik ne eksik değil. <laughs> Göreceğim, bakacağım. Bakın çantamda neler çıkıyor. Bak hepsi şu an şurada. Görülüyor mu kız? Şimdi içinde bütün çantaların içlerini boşaltacağım canlarım. Ee, ki şunun içine boşaltayım diye. O yüzden ben konuşmayayım. Burasını bir hızlandırayım. Siz de izleyin, canınız sıkılmasın. Ee, sonra akşam olunca da herkes uyuyunca da çantamda ne var videosu bakın. Bu çantanın içini bu şey yaparız, doldururuz. Zaten hep beraber görürsünüz. <laughs> Bu çantaları çok seviyorum. Ee, bunlarda her bir rengi çeşidi bende vardı ama şimdi çok kullanmamaya başladım. Her bir markete gidişimde şey alıyorum, poşet alıyorum. Hem para gidiyor, e, yani on sent tamam okey bir şey değil de yani boşuna böyle çantalar var işte, al kız ne güzel ama işte alıyorsun hevesle, kullanmıyorum sonra. Almasını seviyorum. <laughs> Ayaz. Canlarım, çantamın içine girecek çok şey eksik var. O yüzden şu anda bırakıyorum. Ee, diğer çantanın içlerini zaten hemen bir boşalttım ne varsa. Buna dediğim gibi akşama e, liste yapacağım ne koyacağım içine diye. Ondan sonra zaten hallederim. Neyse, paralar çıktı, onları koyayım. Öyle canlarım. Bu arada bu çanta düzenledikten sonra içine her şeye girdikten sonra bana lazım olanlar bir çantamda ne var videosu da gelir canlar, beklemede kalın ha ona göre. Neyse hadi.
Kızlar, canlar, ben işe gittim. İşten çıktım bile bir şey çekemedim çünkü çok yoğundu iş. Ve birdenbire yağmur yağmaya başladı. Yağmur değil, kar. Görüldüğü üzere kar yağıyor. Neyse şimdi ben U-Bahn bekliyorum. altı dakikada gelecek. Birkaç tane bir şey aldım ev için. Artık onları eve gidince gösteririm. Bilmiyorum, bu videoyu da editledikten sonra bir on dakika bitmez bile bulabulun bile. Bile olmaz. O yüzden sanırsam üç günlük vlog olacak. Ama zaten siz bugün izlediniz bu videoyu. Bir günlük boşluk olur. Öbür günde paylaşırım diye düşünüyorum. Ay çok soğuk. Ay, yeni çantamla taktım canlarım. Ay bir çantamda ne var videosu yapsam mı kız, ne yapsam? Ben videoları çok seviyorum çünkü öyle çantamda ne var videosu falan. Belki yaparız, bilemiyorum. Ay neyse, susadım da eve gideyim ben. Bir dinleneyim çünkü çok yoğundu bugün iş. İnanılmaz yoğundu. Kızlar on dakika, on dört dakikam var daha. Bu tramları şey kar yağınca veya yağmur yağınca hiç sevmiyorum ya. on dört dakika yazıyor. Kar da tutacak sanki gibi geliyor. Şimdi on dört dakika bekleyeceğiz. Ne yapalım? Üf. Kızlar kar tuttu. Ay ben eve vardım, çok soğuk. Donuyorum kız. Ay ne güzel gözüküyor. Maşallah mübarek. Bak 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 hele. Görüyor musunuz? Ha. Allah'ın işi işte. Ay. Ay kızlar şunun güzelliğine bir bakın ve saat şu an dokuz. Akşamın dokuzu. Ay Allah'ım. Eve vardım şükür ya Rabbim. Aman Allah, aman aman. Ay, dün çok güneşliydi, bugün kar yağıyor. Hele Almanya'nın işine bak hele. Ay neyse. Kızlar canlar, ben eve vardım. O kadar kar yağmaya başladı ki neredeyse kar tutacak artık burada Münih'te. Ee, neyse şimdi ben alışverişimi göstereyim. Çocuklar da uyuyor, o yüzden yavaş konuşuyorum. Eşim onları uyutmuş. Ee, alışverişimi yerleştirip hemen bir e, akşamlığı hazırlayacağım. Yani ısıtacağım. Giyeceğiz biz de. Akşamlığımızı acıktık çünkü. Saatlerimiz dediğim gibi saat dokuzu on geçiyor, on beş geçiyor. Ee, şimdi ben hemen aldıklarımı size göstereyim. Ondan sonra da artık videoyu kapatırız. Ee, bu vlog artık <laughs> nasıl bir vlog oldu bilmiyorum ama inşallah izlemişsinizdir. Severek izlemişsinizdir diyorum. Şimdi lazım şeyleri aldım. O kadar çok şey bir şeye kaçmadım. Şu mutfak şeylerini çok seviyorum. Sadece bunları kullanıyorum. Bunlar çok hoşuma gidiyor. Böyle iki, iki gün kullanıyorum, atıyorum.
Bunlar Rewe'nin. Şunları aldım. Bir euro gibi bir şey fiyatları var. Ondan sonra şunların tatlılığına bakın, renklerine şunlardan aldım. Ee, bulaşık süngeri. Rengi güzel diye aldım. <laughs> Ondan sonra Ayaz'a şunlardan aldım. Ayaz artık yemeye başladı. Ee, maşallah diyelim, her dakika bir şey yemek istiyor. O yüzden böyle içi çikolatasız böyle e, butu kruvasanlardan aldım. Böyle kruvasan aldım. Böyle alsın eline yesin diye. Ondan sonra bir tane enerji. Ee, şu Noel e, tatlılara şey böyle elli prosent vardı. E, yarısına düşmüştü. Ben de bunları çok seviyorum. Böyle içi böyle marmelatlı. E, Lebkuchenler çok güzel oluyor. Onlardan aldım. Ee, Azra'ya şeylerden aldım. Çikolatalı sütlerden. Çikolatalı sütü çok seviyor. Bir de şöylesini aldım. Ondan sonra <laughs> geliyorum şimdi. Bakın canlarım, bunlar elimdekiler. Ee, reklam değildir. Bir öneridir. Çünkü orada çalışıyorum. Vallahi şeyimi de seviyorum yani. Çalıştığım yeri de seviyorum. Ve çalıştığım markayı da seviyorum. Ee, yeni bir şeyimiz geldi. Rewe Bonus diye. Ee, Rewe Bonus da nasıl oluyor? Almanya'dakiler için söylüyorum. Ee, mesela D M'lerde, Penny'de, e, Rewe'de eigentlich şey oluyordu. Böyle hani payback'ler oluyordu. Payback'lerle e, içine e, kuponlar oluyordu. İşte yirmi prosent, otuz prosent indirimler oluyordu veya aldığınız eşyaya göre bonus kazanıyordunuz. Yani e, içine para koyuluyordu o kartların veya telefondaki app'lerin. E, artık Rewe'ye, Rewe'den Kündigung yaptık onu. Yani Payback Rewe'de geçmiyor. Sadece D M'de veya başka markalar, mağazalarda geçiyor ama Rewe'de artık geçmiyor. Rewe'de artık Rewe Bonus var. Rewe Bonus'ta siz e, nasıl derler, telefonunuza Rewe'yi indirip Rewe Bonus'u aktif yapmanız gerekiyor. E, orada da aldığınız mesela diyelim şunun, e, şunu alıyorsanız siz otuz sent kazanıyorsunuz. O kartınıza geçiyor. Nasıl kartınıza geçiyor? Yani Rewe'nin e, app'ine geçiyor. Siz de onu e, görebiliyorsunuz ne kadar e, paranız biriktiğini içinde. O parayı siz çekebiliyorsunuz da ve o parayla alışveriş de yapabiliyorsunuz. Mesela ben bunlarda hem ben orada çalışıyorum diye benim daha bir ayrıcalığım var oldu.
<laughs> Evet. Benim mesela şu anda bugün sadece oradan alışveriş yaptım. on beş euro kazandım. on beş euro şu anda ben onu on beş euroya çekebilirim de o e, telefonun içinden, Rewe'nin içinden, o app'ten hani veya da o on beş euro ile alışveriş yapabilirim. O yüzden o tan- tanıtım amaçlı böyle Rewe bonuslar, böyle şeyler dağıttık e, millete, insanlara. Mesela bu böyle anahtara takmalık, işte Rewe bonus yazıyor. Bakın. Şöyle. Ee, işte bir açmalık, böyle kapak açmalık. Ondan sonra şöyle çok tatlı e, alışveriş arabaları. E, demir para gerekiyor ya onlara. Mesela bunun yanınızda varsa onun içine koyuyorsunuz. Demir paraya ihtiyaç kalmıyor. Şunlar şöyle ikisi. Ondan şöyle böyle çocuklara silgi. Bir sürü aldım. <laughs> Anneme, babama, eşime, görümceme vermek için. Vallahi bir sürü aldım ben de onlardan. Aynen canlar. Bunu bir tanıtayım dedim. Önereyim dedim. Reklam değildir. Bir öneridir canlarım. Almanya'dakilere. <laughs> Bunlar ama çok mutlu. Bunları hemen şeyime koyacağım. Anahtarlığıma koyacağım. Bunlar çok tatlı. Hep bunu da bilmiyorum artık. Azra okula gidiyorken silsin. <laughs> Öyle canlarım. Bir anlatayım dedim size. Alışverişte gösterdim. O arada size e, videonun kapanışına geliyoruz artık. <laughs> Şunları bir toplayayım. Ondan sonra yemek ısıtıp yiyelim. E, bunları da e, şey yapacağım. Bu ikisini de anahtarlığıma hemen takacağım. E, öyle. Kadar izlediyseniz bir beğeninizi ve abone değilseniz abonenizi alırım canlarım. E, artık diğer bir vlogda görüşmek üzere. E, hoşça kalın. Hmm.